Hedef Dedektör İstanbul. 40 senelik firma olup yerimiz Karaköy İstanbul'da. Yeni bir model tanıtıyoruz. Spay Deep X20. Spay X20 derinliği olabilen 2,5 metre, 5 metre, 7,5 metre, 10 metre derinlik arttırabilen gold altın, silver gümüş, cave boşluk, water su. 4 programlı. Aynı zamanda metrajlarını gösteriyor. 9 volt pili var. Elçi sökülebiliyor. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. Yeni bir cihaz. 2020 model. Spay X20. Derinlik alabiliyorsunuz. 2,5 metre derinlik. 250 metre mesafe. 5 metre derinlik. 500 metre derinlik. Pardon, 5 metre derinlik. 500 metre mesafe. 7,5 metre derinlik. 750 metre mesafe. 10 metre derinlik. 1000 metre mesafe gösterebilen bir cihaz. Altın, gümüş, boşluk, su. 2,5 metreye aldık. Altınımızı aldık. Altınımızı gömelim. Mineral taşlardan etkilenmeyen, mineral taşlarımız etkilenmeyen güzel bir cihaz. Şimdi tekrar testi yapıyoruz. Altını aldık. Derinlik 2,5 metreye ayarladık. Dönüyor. Ben de buraya aldım. Ortaya geçtik. Ortadan bir tekrar tutuyoruz. Tekrar döndü. 5 metre daha geldi. Üstüne geliyoruz. Kendi etrafında dönüyor. Şimdi gümüş kısmını aldık. Derinlik gene 2,5 metrede. İstersek 5 metreye alırız. Kalsın altına, su altına.
Evet, bu da bir pinpointer. Toprağın neresinde olduğunu gösteriyor. Ortasında. Fiyatı 500 lira. Bunu rahatlıkla bulmanız için. Evet. Bulduk. Şimdi altını bulduk. Gümüşü de koyalım. Gümüş kısmını aldık. Derinlik gene 2,5 metrede. Testini yapacağız. Evet, tutuyoruz. Tuttuk. Evet, istikameti verdi. Ortaya geliyoruz. Gene aynı şekilde gösterdi. Gene 5 metre ileri gidiyoruz. Üstüne gidiyoruz. Evet. Yani sizin anlayacağınız üstüne geldiği zaman kendi etrafına dönüyor. 3 yer üçgen yapmış oluyoruz. Ortadan, soldan, sağdan 3 yerden kendi etrafına dönüyor. Arkadaşımız kazacak burayı şimdi. Biz de anlatalım. Spay X20 2,5 metre derinlik, 250 metre mesafe, 5 metre derinlik, 500 metre derin ile mesafe, 7,5 metre, 10 metre gidebiliyor. Altın, gümüş, boşluk ve su. 4 programlı. Yeni bir modeldir. Buradan da bakın 10 metreye kadar yazmış. 1 metre, 2 metre, 5 metre, 7 metre, 8 metre, 10 metre. 9 volt pille çalışıyor. Ölçeğimiz sökülüyor. Antenlerimiz sökülebiliyor. Derinlik mesafesini alabiliyorsunuz. Posta ödemeli gönderip postacı getiriyor. Açıyorsunuz kutuyu, bakıyorsunuz. Okeyledikten sonra parasını verip alıyorsunuz. Güzel bir cihazdır. Biz bunu dışarıya da çok veriyoruz. Yabancı ülkeler de gelip alıyor. Kullanması kolay. Ufak cebe girebiliyor rahatlıkla. Spay 20. 10 metre derinlik. Buradan derinlik alabiliyor. Türkiye'de ilk defa derinlik alabiliyorsunuz bir alan taramada. Ufak bir modeldir. Bakın ufak bir model. Derinlik alabiliyorsunuz. 4 tane program var. Cebe sığabiliyor. 2 yıl garantisi var. Güzel bir cihaz. Hedef Dedektör İstanbul. İyi günler.